Merhaba, ben Otokoç Beylikdüzü Alfa Romeo satış danışmanı Hamdi Can Sarıkaya. Bugün sizlere bu eşsiz manzarada yenilenen yüzüyle Alfa Romeo Stelvio'yu tanıtacağız. Yenilenen far grubu mat ay ışığı özel rengiyle manzaradan bile daha ilgi çekici. Yanımızda bulunan Competizione paketi bu araca çok farklı dokunuşlar yapmış. Yanındaki Competizione yazısı ve koltuklarda bulunan özel detayları bunlardan sadece birkaç tanesi. iki sıfır iki yüz seksen beygir dört yüz Newton metre torkluk bu aracın cüssesi bir yana, motor hacmi, kuvveti inanılmaz. Kendi segmentinin en yarışçı, en sportif, en karizmatik araçlarından biri olan Stelvio modelinde Haziran ayında tam iki yüz bin liralık takas desteği bulunuyor. Aracımızın kokpitindeki dikişlerden tutun da tuşlarına kadar her şey bir ahenk içerisinde. Koltuğunuza oturduğunuzda araç gaza basmanızı talep eder gibi. Stelvio'daki yeniliklerden bir tanesi de hayalet ekran. Alfa Romeo Stelvio'nun D N A modlarında D dinamik, N natural, A ise all weather modlarıdır.
Alfa Romeo Stelvio Competizione paketini yollarda sıkça görmeye başladık. Eğer siz de bu aracı görmek isterseniz sizi Otokoç Beylikdüzü Alfa Romeo Showroom'una bekliyoruz.